Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk başta Ender kutumuzu açıyoruz. Bastım. Bastım. Hadi. Süper Ender 3, 2. Sizin için karakter 50 mücevher. Güzeldir. 880 oldu. Şimdi karakterlerden hangi karakteri seçelim?
Kıyafetim gözüküyor. İyi.
Hangi karakteri seçelim?
Sigara da bakayım. Çok kötü.
Karakteri seçeyim.
Çok kötü Mete.
Şimdi
Dik tutuyorum.
arkadaşlar şimdi
Böyle iyi.
ben bir şeyle oynamayı deneyeceğim. Şeyle oynayalım. Nanik. Ben buna Nanik diyorum arkadaşlar ama normal gerçek adı Nani. Hemen şuradan bakalım. Ne yap? Nini. Nini yapmışlar. Nani.
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım. Ben Mete'yi çekiyorum. Çekmek bu arada çok güzel.
Dolan benim 10 seviye arkadaşlar.
Mete bir şey söyleyeyim mi? Çekmek çok güzel.
Tamam. Sonra sen de beni çekersin. Şimdi böyle aldık.
Ve o zaman başlıyor musun? Senin kaç elmasın vardı? 120. Nasıl 123 şeyin var paran?
Düşürdüm. Ve arkadaşlar ben bugün kendime 14.000 kupa yaptım.
14.000.
Bakın 21 saati var arkadaşlar.
Ah! Pardon arkadaşlar, az önce Mete'nin bacağını gösterdim ama.
Sihirli şeyi oynayabiliriz aslında. Ödül avı en sevmediğim haritalarda. Siz de en sevdiğiniz haritayı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Mete senin 9 elmasın vardı değil mi?
11 seviyeli karakterim var mı?
Mete artık oyuna başlayacak mısın?
Başlayacağım.
Bir yüzünü göstereyim oyuna başlamadan ya nasılsın, iyi misin falan diye.
Arkadaşlar ben iyiyim. Arkadaşlar şimdi oyuna başlayalım.